Blok tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Going Medieval'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son neler yapmıştık? Şu kulübemizi yapmıştık. İlk başta böyle bir hani hızlı bir başlangıç yapalım istemiştik. Daha sonra buraya bir tane depolama alanı yaptık. Geçici olarak yaptık burayı. Burayı daha sonra yıkacaktık çünkü bunu yer altına almayı düşünüyorum. Hem yiyeceklerin bozulması biraz gecikecek. Hem de koruma babında. Aslında benim kafamı karıştıran şey şu oldu. Burası çok katmanlı. Gördüğünüz üzere bayağı bir katman var. Şimdi bu katmanda şöyle bir şey düşündüm. Buraya kazıp tünel yapabiliyor muyuz? Yani bu tarafa doğru. Hani öyle bir şey mi yapsak diye düşündüm. Ya da ne bileyim buraya yapıp aynı bu şekilde üzerine kapasak yeterli olur mu? Tam olarak emin olamadım. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunun üzerine geldiğimiz zaman mesela burada şeyler yazar değil mi? Ne yazıyor mesela? Bu zırh. Şu an mesela bak bunda hiçbir sıkıntı yok. Bozulması ne diyor mesela? Bak. Toprak, hava. Anlatabiliyor muyum? Bak karlı, yağmurlu. Yani zaten yağmur yağıyor şu an. O yüzden bunları bir an önce şey yapmak lazım. Bu arada bu niye almadı birisi? Bunu şu an dedim. Katman aşağı gösterdim. Dur. Heh, bir şey diyeceğim. Bizim eleman bunu kullanmadı mı? Nerede o? Bak. Almadı mı bu? Nerede görecektik bunu ya? Ekipman kısa kılıç. Ben kısa kılıç al demedim ki. Ha, kısa kılıç al dedim. Yanlış adama bakıyoruz. Almış. Ha, iki tane varmış o zaman yay. Ne diyor bu? Eşya bırakıyor. Nasıl yapalım? Yani acaba buraya bir tane kapalı alan yapsak yeterli olacak mı? Yoksa bir kat aşağı mı insek? Ya o konuda kafam karışık açıkçası. Şuradan kazsak mesela bu tarafa tünel. İlk videoda söylediğim gibi acaba mantıklı mı? Tam emin de olamadım ama. Şimdi çok da fazla yormak istemiyorum oyunun ilk başında. Birazcık çünkü gelişmemiz lazım. Etrafta da şey yok. Ağaç ve hayvanla alakalı sıkıntımız var. O yüzden bir şeyler yetiştireceğiz birazdan. Fidanlar var. Şu neydi? Meşe fidanı. Devam edelim bakalım. Ama yağmur çok sıkıntı ya.
Bir deneyelim ya. Şöyle bir deneyelim. Böyle ya mesela. Böyle kastım. Şöyle. Ha, aşağı yaptı ama. Wow. Bir deneyelim ya. Belki zararı olmaz. Yalnız burayı açmasın. Neyse, öğrenmiş olacağız. Ha bak aşağıda. Ya yukarıya açma. Toprağın altına girsin istiyorum. Orada çok güzel deneyim puanı kazanıyor. Aa, bir de şöyle bir şey var. Dur. Bunun çökme durumu var. Dur. Dur dur dur. Şöyle yapalım. İptal et. Şunu iptal et. Bir de şunu iptal et. 3'te 1 gidelim. Heh. Tamam. Tamam. Peki bu buraya nasıl inecek? Öğreneceğiz. <laughs> Vallahi öğreneceğiz. Şimdilik yiyecek durumları ne? Burada lahanamız var. Bizim bir şekilde şu araştırma masası yapalım. Nerede araştırma masası? Şunları da yapabiliriz. Şu temel araştırma masası. Girelim abi eve. Alan zaten kullanılıyor derken bir şey aşağı inemedik ya. Dur.
Koydu mu? Ha, koydu. Tamam. Öncelik tanıyabilir miyiz? Biz buraya inemedik. Neden inemedik? Çünkü bizim merdivenimiz yok muhtemelen. O zaman buraya bir merdiven koyun. Oldu mu acaba? Oldu bence. Hayvanlar aç. Hayvanlardan bize ne yahu? Şimdiki. Burayı taşıdık mı? Abi taşıdık. Bu bölümde bayağı ot var. Bitkileri kessek mi, kesmesek mi? Kaynakla alakalı sıkıntımız var mı acaba? Bunlar neymiş? Fidan. Şu masada olduktan sonra masa tamam. Şöyle bir 10 tane üretsin. Araştırma. Tamam. Tarım yapmak lazım. Bunu açacağız. Ne istiyor? 10 tane istiyor. Tamam, 10 tane yaparız. Çünkü tarım açalım ki bir an önce üretime başlayalım. Yarın bir gün yiyecekle alakalı sıkıntı yaşamayalım. Çünkü yiyecekle alakalı sıkıntı mutlaka yaşayacağız. Heh, bak. Queen Hilla indi aşağı. Tamam, çok güzel. Güzel de puan kasıyor. Araştırma masası oldu mu? Ha, olmuştu da kasıyoruz, tamam. Bizim şey hangisiydi? Program. Burada araştırmada <laughs> Queen Hilla. Tamam.
Madenciliğin senin iyi mi kız? Sen yapıyorsun bunu. İşler. Demircilik. Eritme masası falan filan. Yani aslında demir, dur bakalım. Dur şunu alayım. Tamam mı? Sen burada üretime öncelik ver, tamam mı? Dur. Sen ne yap? Sen bunu yap. Sen gel. Sen bunu yap. Sana verdiğim öncelik nerede? Önceliği iptal edelim. Heh. 3. Tamam. Herkes kendi işini yapsın ki hızlı olsun. Güzel puan kasalım. Bak yine gitti oraya. Allah Allah. Oğlum Holden. Senin var mı lan öyle bir yeteneğin? Sıfır lan. Hevesli ama. Şimdi bir olacak. Ah komik. Ah. Oğlum senin madenciliği yeteneğin yok. Bak. Entelektüel oldu. Değişik. Bizim buradaki durumumuz ne? Ya bunları hiç kazmamışlar. Sadece bir parça. Buradan ne çıkartıyorlar şimdi? Odun var. Odunumuz ne? 110 tamam. Kireçle çıkartıyorlar. Anladım. Bir önce çıkarsalar ya. Yani bitirseler burayı, depoyu oraya alacağım. Böylece yağmurdan mağmurdan ıslanmayacak. Yani bir süre böyle idare edeceğiz. Ama ondan sonra iyi olacak. O üst tarafı da, üst tarafı değil de şu kısmı da tarım için kullanırız. Tarım puanı kasmamız gerekiyor.
Burada bir şey yapabiliyor muyuz şu an? Hasır tabure falan filan. Bu ne? Ha, şey için. Tamam, içine odun atacağız. Odun kömürü atacağız. Ne yapacağız? Orada maltız yapacağız. Ne yapalım ya? Yangın çıkar mı? Sandalye yok. Şimdi hop, ne oldu? İyi tamam, hadi gelsin. Merdiven lazım. Oğlum lavuk bizi bulduysa başkaları da bulur. Tüccar neredesin? Ana geldi lan. <laughs> Gitmeye çalışıyor ama ha gitti. Tamam. Ha. Onu bir durdurma şansımız var mı? Durdurduk. Mu? Şimdiki. Diyor ki ahşap tuzak falanlar filanlar. Bende mesela olmayan bir şey. Aa, kedi. Ha, biz satıyoruz. Ulan bir an şey düşündüm. Kedinin dedim bizdeki dişi erkek kedi buluyoruz aynısından. Çiftleştirip çoğaltıyoruz falan. Aa, mantıklı. Keçileri öyle evcilleştirip bak onu yapabiliriz. Hazır keçimiz var. Şimdi lahana tohumumuz var. Bak bu çok önemli bir şey. Bunları biz vereceğiz ama. Peki karşılığında ne alacağız? Altın mı? Altın. Güzel. O bize ne verecek? Bu ne?
Ha, aynalarından mı var? Mesela onda olup bizde olmayan ne var dayı? Mesela bu Holly'nin erkeği yok. Kızarmış et. Onda da yok. Kireç taşı varmış çok. Bizde de var. Ha, etmiyor. Eyvallah. Şimdi. Bizdeki değil mi? Verelim mi kediyi? Ulan bu bizimki mi? Ulan sağ taraf bizimkiymiş ya. Ben sol tarafa baktım. Şimdi kediyi versek ne verecek bize? 13 altın. Tamam. Şu bizimkilerin sayısı. Mesela onda arpa varmış. Tamam. Bizde arpa yok. Ali. Bu bira. Arpa suyu. Ahşap tuzak. Mesela bizde ne olabilir? Elma fidanı olabilir. 9.33. Yuh. Havuç tohumu olabilir. Havuç. Havuç tohumu. Keten tohumu. Lahanamız var. Meşe, ot, pancar tohumu. Saman, tarih, kayıt. Yani adamın elinde bir şey yok ki. Yani çok az tohum var. Arpa alalım. Ama arpa. Onun şeyini çıkarabilecek miyiz? Tohumunu. Pancar tohumu alalım bir tane. Ama bize para yok. Pancar tohumu aldın mı? Lahana tohumumuz var. Keten tohumu alalım. Ne etti? 0.31, 1.56. Onun karşılığında bir şey verelim. Otlara bak. O bize verirse 10.89'dan. Biz ona verirsek 3.76'dan. Sıkıntı yok ya. Böyle yapalım da paramız olsun.
Gitti mi adam? Oğlum sen niye kaldın? Ha, Katalina'sın sen. Dedim lavuk uyudu. Tüccar. <laughs> Bizimki ayakta kaldı dedim. Hı. Balina değil mi şu? Hı. Tüm eşyalar bozulacak ya, yiyecekler. Şu şeyde durum ne? Aa, duruma bir öncelik verelim ya. Hadi bakalım. Birazcık kassınlar. Orada ses niye gitti ya? Sen niye moralin bozuldu? Olay ne? Tamam, dini faaliyetler de yapacağız. Da şu an değil. Şu an önceliğimiz o değil. Önceliğimiz depo. Depoyu bir halledelim, ondan sonra gerisi teferruat. Sen niye gelip gelip duruyorsun be? 1.66 boyun var, türlü türlü huyun var. Ulan bunu dövsek mi ya? Bu halde iyi değil ha.
Bir şey diyeceğim. Bunlar niye boşta? Ben bunları görev verdim. Ben bunları görev verdim. Hayır, olay ne? İçiyor mu? Aa. Oğlum eve geliyorlar. Aa, devam. Allah Allah. Bugün de bitirdik. Şu an şeye mi geçtiler? Yo. Şu an niye bu salaklar boşta? Allah Allah. Ağaç kessinler. İlginç. Burayı niye yapmaz acaba?
Yani bugün de bitiriyoruz. Şimdi yatıyor bunlar. İsterseniz video çok uzamasın. Burada bir mola verelim. Kaldığımız yerden bir sonraki videoda devam edelim. Bakalım neler olacak. Şu taş olayını çözemedim. Ona bir bakayım ben. Eğer onu halledersek orayı depoya alacağım dediğim gibi. Güzel olacak. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.